Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden salı ve ben üzerime hemen giyindim ve şu an saçlarımı açacağım. Dün örmüştüm ıslakken. Artık unutmadığım zamanlar genelde hep örmeye çalışıyorum. Daha çok dökülmesin diye saçlarım. Nereye gidiyorum arkadaşlar? Bugün yine işlerim var dışarıda. Öncelikle Zeyd Mirza'nın küçük gelen kıyafetlerini arkadaşıma vereceğim. Çünkü onlar, yani o topluyor ve gönderiyor. Ve ne diyordum ben? Arkadaşım da Hatice bu arada. Onun yanına ilk gideceğim. Dediğim gibi kıyafetleri vereceğim. Sonra zaten birlikte çıkacağız. Esra da gelecek arkadaşım. Yani üçümüz buluşacağız. Biraz dolaşırız, kahve falan içeriz diye düşündük. Ondan sonra ondan önce postaneye gitmem lazım. Şu hani doğum günümde giydiğim, yok Zeyd Mirza'nın doğum gününde giydiğim yeşil elbise var ya, o hep herkesin bayıldığı ve aşık olduğu elbise. Ben de gerçekten aşk yaşadım elbisemle. Ama şöyle düşündüm, hani bir daha giymeyeceğim zaten, giymem yani. Zeyd Mirza'nın doğum gününe özeldi sadece. O yüzden çok kişi satın almak istedi. Ve ben de tabii birine rastgele bastım ve onu ona satacağım. Yani bugün yollayacağım kargoyu. Hollanda'ya bu arada. O yüzden onu da paketledim ve yollayacağım. Elbiseme yani veda edeceğim. Güzel elbiseme. Çok güzel ama ya valla. Yani hala aşk yaşıyorum. Bu arada saçım biraz hafif nemli. Görüyor musunuz? Açık mı bıraksam acaba? Çünkü böyle güzel olmuş aslında. Ama sadece beni rahatsız eden Zeyd Mirza ile ilgilenirken önüme gelmesi. O beni rahatsız ediyor açıkçası. Yoksa ya da arkaya doğru böyle toplayayım ben en iyisi. O zaman rahatsız etmez. Öyle yapalım en iyisi. Şöyle üstlerini biraz tarayacağım. Şöyle hafif, fazla bozmadan. O zaman şöyle önden biraz saç bıraksam mı ki? Şöyle. Ne diyorsunuz? Bu arada makyaj yapmayacağım. Bizim buralarda takılacağız. O yüzden şu an hiç makyajlı havamda değilim. Zeyd Mirza bu arada uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Şöyle. Şöyle mi toplasam kız? En azından önüme gelmez, biliyor musunuz? Benim için daha rahat olur. Şöyle. Bence böyle toplayayım arkadaşlar.
Zeyd de öğle uykusunda. Ona çorba yaptım. Kavanozuna koyacağım. Çünkü uyanınca hemen acıkmıyor. Daha kahvaltı yapalı zaten az bir saat geçti. Dışarıda yediririm diye kavanozuna koydum. Ay termosuna yani, pardon. Çorbayı. Bir dilim de tahıllı ekmek koydum. Yerse artık. Şu bebek saçları da insanı sinir ediyor. Bu arada benim kulaklarım çok kepçe, görüyor musunuz? Şöyle mi yapsam? Şu dökülen <laughs> saçları bir çıkartayım şöyle. Bakayım üstüme döküldü mü? Aynen böyle. Aa, bu arada akşama doğru da çocuk doktoruna gideceğim arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız aniden gelişti. Sabah aradım doktorumuzu. Çok şükür randevu <laughs> verdiler. Bugün Zeyd Mirza'nın şu üst damağında böyle beyaz noktalar gördüm ve mantardan şüphelendik yani. Size şuraya resmini eklerim. Bilmiyorum yani, biraz tuhaf duruyor. Aynı diş gibi duruyor. Yani diş ucu gibi. Ama yani o yerde de diş çıkmaz. Bilmiyorum işte, doktora gideceğiz biz de akşama. Tam bir saat vermedi doktor. Bizi arayacakmış. Ben de dedim zaten yakınım, ararsanız hemen gelirim. Böyle. Arkadaşlar sizlere de bahsedeyim dedim. Şimdi oğlumun uyanmasını bekliyorum. Uyansın, giydireyim. Ondan sonra çıkarız. Çünkü çantası falan her şey hazır. O zaman sonra tekrardan. Evet, oğluşum uyandı. Şimdi evden çıkıyoruz. Bu arada şu kremi eline almış, hiçbir şekilde bırakmıyor. Ağlıyor. <laughs> Şöyle giyindim arkadaşlar. Gördünüz zaten. Çok basic ama rahat. Zaten Zeyd olduğundan beri, yani dünyada olduğundan beri annesi hep rahat giymeye çalışıyor değil mi? Hep böyle daha rahat. Değil mi oğluşum? Bu arada kapağını sıkı kapattım. Açamaz zaten. Şimdi tipine ya. Sen yine nereye gidiyorsun turist? Bu arada bu büyük bebek arabasını aldım çünkü aşağısı dolu arkadaşlar. Bakın. Hem elbiseler hem de kargo. Postaneye vereceğim elbiseyi. Ama arabanın aküsünü açacağım. Kolaylık olsun diye çünkü ağır gerçekten. Bu arada <laughs> Zeyd'imin çorbası. Çantam da dolu mübarek. Her yer dolu.
Değil mi oğlum? Hadi gidelim bakalım. İlk durak elbiseleri vermek. Hatice ile buluşmak, sonra da Esra ile. Hadi gidelim. Anne. Zeyt. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla buluştum. Hatice'nin bebesi, Esra'nın bebesi de orada. Şu an burada böyle oturduk. Ekşinin orada. Kızlar Ekşi'ne girdi. Ben de doktora girdim. Size bahsettim ya ağzında bir şey var diye. O dişmiş yani, yanılmamışız. <laughs> Dişmiş değil mi?
Ben diş dedim.
<laughs> Evet, Hatice diş dedi. Ama çok tuhaf bir yerde çıkmış.
Dediğim çıktı. Damağın içinde o gayet normal.
İşte ama ortaya doğru.
Onu ileride çocuk büyüyünce gidiyorsun Donaşpital'de aldırıyorsun.
Ay, bir o eksikti vallahi. Değil mi oğlum?
Bayıltıp alıyorlar.
Zeyde de az önce çorbasını içirdim de hepsini içmedi.
Değil mi?
O yüzden eline şöyle biraz atıştırmalık bir şey verdim.
Ay artık yani.
Biz de bakalım kızlarla ne yapacağız. Hadi bakalım.
Benim bana kaç kaç.
<laughs>
Sakın beni arama. Seni benden yerim. Ama yerim.
Kız karnı ağrıyacak, karnı. Arkadaşlar Esra'nın bebişi. Şu an markete geldik.
Sakın beni arama.
Bir şeyler alacağız atıştırmalık. Ondan sonra da parka gideriz.
Bu oyuncağı vermiyor.
Şurada marketin yanında postane var. Hemen bir postaneye giderim.
Şunu vermiyor ama.
<laughs> Vermiyor mu? Oğlum sana vermiyor mu? Eliş. Eliş gel.
Hiç böyle çocuğa var ya.
Eliş'in oyuncaklarına.
Hiçbir şeyini vermiyor.
Senin o ayaklarını yerim teyzem.
Şuna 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 şuna.
<laughs> Çok komik ya. Zeyt'le Ayaz da nasıl bakıyor şeye?
Ha.
Evet. Ne alalım?
Ne alalım?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ki.
Ne alalım?
Bu arada arkadaşlar
Biz diyetteyiz birincisi.
diyet demeyelim de sağlıklı yaşam.
Yes.
Ama bugün bence bir kaçamak yaparım.
Her gün yapıyor.
Aynen vallahi doğru söylüyorsunuz. Ama ben şu kızla, kameranın arkasında olan kızla görüşünce bir şeyler yiyesim.
Benle. Ne bir şeyler yesi geliyor ama az az yani. Bir miktar.
Evet. Bir de şöyle bir şey var, gerçekten ciddi söylüyorum, biz çok yürüyoruz.
Aşırı.
Şimdiden Hatice 8000 adım olmuş değil mi?
Aynen sabahtan belli.
Benimki de 6000'e yaklaştı. Daha yürürüz, 10.000'i tamamlarız.
Şimdi bayağı bir geçer hatta.
O yüzden aynen. O yüzden bir şeyler yiyebiliriz bence.
Bence de.
O kadar kasmaya gerek yok.
Zaten günde iki öğün yiyoruz.
Aynen.
Kahvaltıyı güzel yapıyor. Akşamı da bir şekilde.
Gelmişken Zeyd'e ekmek mi alsam? Ev bitsin. Ama aslında daha var. Önce o bitsin, yoksa kötü olur.
Ya.
Neyse sonra açalım tekrar. Evet, şimdi size <laughs> menümüzü göstereyim. Bugünün akşam menüsü bir adet chips.
Onu cipse mi aldı?
Bundan da aldım, evet.
Şöyle donat aldık. Bunlar yeni mi çıkmış? Ne minik minik. Brownie aldık. Sonra bu çikolata çok güzel. Deneyin.
Hiç iyi.
Bitterli de güzel, diğeri de güzel.
Karpuz.
Şöyle çocuklara karpuz, tuzlu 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 tuzsuz, şeker, ekmek.
Çekirdek. Sulu tuzsuz. Ya.
Yani bugün akşam yemeği niyetine görüyorsunuz nasıl besleniyoruz.
Marille.
Ben eve gidince zaten başka bir şey yemem daha.
Bitti.
Şurada bir tane <laughs> cips daha var. Böyle o zaman bize afiyet olsun. Bu arada burada da makarna salatası var. Ton balıklı. Bu şekilde. Parkta küçük bir misafir. <laughs> Esra.
Ne olduğunu çözemedim ya. Bu ne?
Hamster, hamster bence.
Evet evet ya.
Ay ben korkuyorum ama.
Ay.
Ay ben korkuyorum.
Ay saldırandan olduğunu düşünsene.
Ay bize bakıyor. Vallahi <laughs> arkadaşlar şu Hatice var ya dedi ki fare var dedi, ödümüz koptu ama hamster.
Vallahi saldırır. Fare ama.
Hamster.
Hamster.
Yo yo bir şey. Hamster hamster şu Elvin and the Chipmunks var ya ondan.
<laughs> Ben ölsem oralara gitmem.
Zit.
Bu da Temel'i yanına gitti.
Masadan kalktık hemen.
Ay ne korkacağım, o kaçmıyor ki.
<laughs>
Kaçsa hani üstüme gelir falan derim ama.
Herkes şu an onu izliyor.
Üstüme gelmedi ki.
<laughs> Ay ben tırstım, ben oturamam daha.
Bakma o fare.
Ama gerçekten onda bir
Zaten ay
<gasps>
şey var.
niye öyle tuhaf?
Ya bence yürüyemiyor.
Onun arkasında bir şey var. Değil mi?
Bir şey olmaz elime çok.
Ay.
Yoksa hızlı kaçar.
Arkası böyle ezilmiş gibi.
Değil mi?
Aa.
Ay.
Üstüne bir şey dökülmüş böyle lat duruyor.
Ya dökülmüş ya da bir şey oturmuş gibi, bir şeyin altında kalmış gibi.
Lat bir şey değil mi? Ne kadar meraklıyız ya.
Evet. Evet. Öyle.
Böyle şey inceleme falan da yaptık ha.
Gördün mü? Gördün mü?
Onun yazısını sadece göstersene.
Şu çoraplara hele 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 hele. He?
Simi ya, sadece yazısını göster, elinin yazısını.
Heh.
Fark etmez. Çok güzel.
Eylül. Eylül'ün kazağı. <laughs>
Ay bunun kırmızı balık geldi.
Sana çok heyecanlanıyor.
Hatice kırmızı balık sanıyor. Şu an parktayız.
Kırmızı balık sanıyor.
<laughs> Ay, bu kırmızı şal takmış ya. Biraz yürüsek mi? Ne diyorsunuz?
He yürüyek.
Vallahi ben burada oturamam. <laughs>
Benim ayakkabıya hamle.
Ay arkadaşlar yemediğimiz şey de kalmadı. Şu sallangaç bayağı çukur olduğu için korkuyor. <laughs> Anneciğim uzanabilirsin. Bakın. Üstünü de karpuz yaptı. Karpuz yedirdim. Karpuz mu onu yedi, zeyt mi onu yedi belirsiz. Değil mi oğluşum? Kirli seni. Zaten damağında diş çıkartıyorsun. Zeyt. İnecek misin? Gel. Ay arkadaşlar daha yeni eve girdik. Yani gerçekten öldüm. Güzeldi ama çok yorucu da geçti. Çünkü Böyle doktora aramıştım ve bana demişti işte boş zamanımızda sizi arayacağız, size döneceğiz diye. O da önce dedi 4 ve 6 arası arayacak ama saat 3'te aradı. Ve koştur koştur onca yolu yürüdüm. O kadar çok yürüdüm ki şurayı da eklerim. Sanırım 12.000 mi 13.000 adımı buldu bugün. Yani yediklerimizi de yaktık denebiliriz. Onun dışında uzun zamandır bu kadar abur cubur yediğimi hatırlamıyorum. Chips yedim, muffin yedim. Ama hepsinden biraz biraz bir şeyler aldım ve şiştim yani. Akşam yemeğim, akşam öğünüm öyle geçti. Ama kendime zaten makarna salatası almıştım, onu yedim. O yüzden şu an aşırı doluyum arkadaşlar. Bugün daha bir şey yemem. Sadece su içeceğim. Zeyt şu an dolabı açmaya çalışıyor. Bu arada saat şu an 7.30. Zeyt Mirza'yı birazdan uyutacağım. Az önce eve geldik. Pijamasını giydirip doğru yatağa. Değil mi oğluşum? Bu arada önce detaylı konuşamadım sizinle. Üst ağzında işte böyle birkaç nokta gibi gözüktü bana. Şuraya resim yüklerim, yani eklerim. Ve gruba işte arkadaşlarıma yolladım. Bir arkadaşım dedi ağız mantarı olabilir, yani enfeksiyon kapmış olabilir. Ben de hani korktum, dedim ki olabilir gerçekten, çünkü hastaydı falan. Ve sonra bir arkadaşım da dedi ki dişe de benziyor. Yani dişten de şüphelenmedik değil. Ama yani tuhaf geldi ta ortaya doğru. Şu an resmi eklersem zaten görürsünüz. Sizin de başınıza geldi mi bebişlerinizde? Eğer öyle bir şey yaşadıysanız mutlaka yorumlara yazın. Yani doktor diş geliyor dedi ama başka bir detay hiçbir şey vermedi.
Al al al.
Ondan sonra arkadaşım anlattı. Onun da yeğeninde mi birinde işte olmuş.
Nein. Nein oğlum. Baba yapma.
6 yaşına gelince o dişi aldırmışlar.
Hayır.
Yani damağında diş çıkmış ve onu aldırmışlar.
Hayır. Değil.
Ben de buradan size sorayım dedim.
Değil.
Belki aranızda yaşayanlar vardır aynı durumu.
Değil.
O yüzden dedim hani acaba o yüzden mi iştahsız, o yüzden mi yemiyor? Yani sonuçta ağrıya da bilir, yani tuhaf bir yerde çıkıyor çünkü. Belki de sonradan hani yerini alır ama bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kafamda deli deli sorular. Elimde de şu an ateş ölçüsü var. <laughs> Akif'in ateşini ölçtük koltuk altından. O da garibim galiba hastalanacak. Biraz <laughs> hastayım diyor.
Hastalanacağım ya, hastayım.
Ateşini ölçtük, sarıldım eve gelince dedim Akif sen yanıyorsun yani, çok sıcak geldi bana. Ama 36 nokta kaç çıkmıştı?
36 1.
36,1, yani yok ateşi. Ama ne bileyim vücut ısısı çok fazlaydı.
Böyle şimdi işte geldik. Oğluşumu uyutacağım. Ondan sonra birkaç çamaşırım var. Onları katlayayım. Zaten asılacak yani. Daha doğrusu asılması gerekiyor. Böyle ben işlerimi halledeyim o zaman. Sonra zaten muhakkak tekrar açacağım canlar. Arkadaşlar Zeyd Mirza uyudu. Çok şükür. Ben de şimdi burayı toparlayacağım. Eve gelince genelde hemen Zeyd Mirza'yı, yani bu saatte geldiğimde ilk oluşumla tabii ki de ilgileniyorum. Üstünü falan değiştiriyorum, yatırıyorum. Ondan sonra evimin işini hallediyorum. Yani dağılan yerleri. En sonda kendim keyif yapıyorum. Genelde hep böyle geçiyor. Şu an burada yine bir sürü oyuncaklar var. Tabii sabah yine aynısı olacak arkadaşlar. Ama ve lakin böyle bırakamıyorum. Bu arada üstüm de kirlendi. Zeyd sağ olsun tüm yoğurt yaptı üstüme. Umarım çok ses etmez. Çünkü daha yeni uyudu. Bu arada arkadaşlar şu sepetlerim de çok soruluyor. Bunlar Ikea'dan. Çok memnunum gerçekten. Sadece küçük oyuncaklar mesela bunlar için deliklerden çıkıyor. O yüzden böyle şeylere dolduruyorum küçük oyuncakları. Yoksa kenarlardan düşebiliyor. Ve şu balıklara bakın. <laughs> Biri kırmızı balık, biri mavi. Ama böyle bezli şeylerle Zeyd Mirza oynamıyor. Bu arada kameram şu an yamulmuş. Kusuruma bakmayın da. Vallahi. Buraları halledeyim. Başka da işim yok aslında ya. Rutin işler. Şöyle hızlıca kaldırayım. Bakar mısınız? Eski telefonumun kılıfı bile burada. Zeyd Mirza bundan oynamayı çok seviyor. O yüzden <laughs> burada bırakıyorum. Ne yalan söyleyeyim, hiç çıkartmıyor sepetinden. Çünkü gördüğü yerde yine alıyor zaten. O yüzden dedim al oğlum oyna. Yeter ki sen oyna. <laughs> Kızlarla da güzel vakit geçirdik. Tabii 3 bebiş olunca insan zor ilerliyor. Bir bana duruyoruz, bir Esra'ya, bir Hatice'ye. Dur da dur yani. Akşam ettik yine saatleri. Bebekli olunca böyle oluyor vallahi. Ama yine de tabii güzel vakit geçiriyoruz. Yalan yok. İyi oluyor kızlarla. Her uçta bir şey var. Hep ıvır zıvır oyuncaklar ya. İşte bir oyuncak alıyorsun, böyle küçük küçük parçaları çıkıyor. Onları da atamıyorsun. Böyle kalıyor.
Bu da Zeyd Mirza'nın şeyi, pusetinin oyuncağı. Baby Vippes'inin. Bu zürafa da garibim oradan oraya sürükleniyor. Sen burada dur, tamam mı? Boynu bükük bakma. Küçük Emrah. <laughs> Vallahi boynu bükük bu zürafanın. Garibim. Şimdilik burada kalsın da. Buraya yeni bir duvar kağıdı almam lazım. Çünkü küçük geldi, diğeri gördünüz zaten. Durun şunu biraz indireceğim. Küçük geldi. Şunları da koyayım. Her yerde bir şey var. Bu Zeyd'in kirli pijaması. Bu buraya. Şunu da şuraya, bu çöpe. Burada kitabı var. Kitabını da tüm yırtmış bu arada. Şu tarafta da birkaç tane var. Onları da alayım. Böyle. Başka da görmüyorum. Ha, şurada bir tane var. Topladım. Sonra yarın sabah zaten yine dağılacak. Şu anlık durum bu canlar. Burada da dediğim gibi birkaç şey var. Çamaşır, onları da hemen kaldıracağım. Bunlar da bu arada sadece Akif'in birkaç tişörtü. Hani az olduğu için kurutma makinesini çalıştırmaya gerek duymuyorum. Bunlar asılacak. O yüzden direkt şöyle çırpıp üst üste koyayım da odaya götüreceğim. Böyle çırpıyorum. Hep Akif'in. Görüyor musunuz? Ya bir çamaşır sırf Zeyd Mirza'nındır ya da Akif'indir. Aha, bir tane benim tişörtüm çıktı. <laughs> Bu da pijaması. Bunları da hızlıca kaldırayım. Sonra rahatlayacağım. Gerçekten. Burada da Akif'in çorapları. Bunları ben odaya götüreyim. Şunu da banyoya kaldırayım. Ondan sonra işim bitiyor. Ve pijamamı hemen acilen giymem lazım. Canlar, Akif'e şöyle nane limon kaynattım. Şöyle bakın. Malum biraz hasta, umarım iyi gelir. Şöyle süzdüm ve şimdi götüreceğim. Bu arada bardağımızın güzelliği diyorum. Başka da bir şey demiyorum. <laughs> Öyle.